Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Ve kâle Rasul ve kâle Allahu azze ve celle fi kitabil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kâle Allahu ya İsa ibne Meryem e ente kulte linnâsi ittehadûni ve ummi ilâheyni min dûnillâh. Kâle subhâneke mâ yekûnu li en ekûle mâ leyse li bihak. İn kuntu kultuhu fekad alimte. Ta'lemu mâ fî nefsi ve lâ a'lemu mâ fî nefsik. İnneke entel allâmul guyûb. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Men kâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Sadaka Resulullah. Değerli Müslümanlar, Allahu Teala'ya nihayetsiz hamdü senalar olsun ki bizleri yine ilim meclisi olan cennet bahçesinde bir arada olmaya muvaffak eyledi elhamdülillah. Nice, nice bahçeler vardır, cehennem bahçesidir. Nice ortamlar vardır, Allah ve Resulü razı değildir. Allah ve Resulü'nün razı olmadığı o ortamlar bizlere ne oluyor arkadaşlar? Gaflet toplanma merkezi. Arkadaş çok önemli. Beraber bulunduğumuz şahıslar çok önemli. Zira anil mer'i la tes'el ve sel karinehu, kişiye kişiyi değil arkadaşını sor. İnnel karine bil mukarni yaktedi. Muhakkak ki arkadaş yakın olan yakın olana itaat eder. Şimdi mesela çocuklar, iki tane yaramaz çocuk bir arada, haylaz çocuk bir arada olduğu zaman ne olur? Orada yaramazlık yapar. İki tane çok affedersiniz ağzı bozuk adam bir arada olduğunda ne yapar? Ağzını bozar.
İki tane takva adam bir arada olduğu ne olur? Namaz kılar. O yüzden buna dikkat edelim. Arkadaşlarımıza illaki dikkat edeceğiz. Zira arkadaş cennet biletidir. Arkadaş cehennem biletidir. Değerli Müslümanlar. O yüzden bu mesele çok mühim. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri bizleri takvada öncü eylesin. Amin. Üstadımız Mahmud Efendi Hazretleri buyurdular. Biz diyor İsmail Ağa Camii Şerif'inde fıkıh dersi icra ettik. Usulü fıkıh. Usulü fıkıh dersine bir tane hoca gelirdi. Hoca fıkıh dersine herkesten önce gelirdi. Mesela medreseye, sohbete, vaaza herkesten önce gelirdi. Ve Mahmud Efendi onu övüyor, bak, o hocayı övüyor. Baktı ki daha hocalar toplanmamış, talebeler toplanmamış. Diyor ki camide dedikodu yapmadı, boş konuşmadı, köşeye çekildi, gözünü kapadı, zikir çekti, Kur'an okudu, rabıta tarikat dersi yaptı. Ve o hoca her gün böyleydi. Hiç kimse ilim meclisinde o hocadan dünyavi bir kelam duyması imkanı yoktu. Ve hatta o hoca derse durarken tarikat dersine manevi o, o ortamı yakalıyor ya, o hale büründüğü vakitte orada tabii ki usulü fıkıh dersiyle alakalı zuhuratlar da görüyor. Şeriatın geleceğiyle alakalı, şeriata vesile olacağıyla alakalı. Şimdi biz her zuhurata inanır mıyız? Hayır. Her rüyaya inanır mıyız? Hayır. Kur'an'a ve sünnete muvafıksa onu ele alırız. Ama şimdi camilerde ezan okuyor, cemaat konuşuyor. Ee, El hadisü fil mescidi, mescitte konuşmak, konuşmak dünya kelamı. Ye'külül hasenati, sevapları yer. Kema te'külül behimetül haşişe, İneğin otu yediği gibi. İnek otu nasıl hızlı hızlı yer, bitirir. İneğe saman dayanmaz, ot dayanmaz. O adama da sevap dayanmaz. Sevapları biter. İlim meclisinde okuyan, o, konuşan kişinin sevabı gider. O zaman illaki karar alıyoruz. Girerken hangi tabelayı okudunuz? Mahmud Efendi Mescidi.
Demek ki neymiş burası? Mescitmiş. Burada ne konuşmamız lazım? İlim, amel, ihlas. Ne olacak? İki kişi bir araya mı geldi? Geldi. Bir araya geldi. Hemen bir Kur'an